Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Kanal yedide yayınlanan Esaret dizisinin başrol oyuncuları Orhun ve Hira'nın kamera arkası muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Esaret dizisiyle ilgili haberler paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi görürsem sık sık haberler yapacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Yorum ve düşüncelerinizi de eklemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.